Merhaba canlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Çözünme çökelme dengeleri ünitemize ortak iyon hesaplamaları ile devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda çözünme çökelmeyi etki eden faktörleri görmüştük. Bunlar sıcaklık ve ortak iyondu. Şimdi ortak iyon ile ilgili hesaplamalara bakalım birlikte. Ortak iyon içeren çözeltilerde K Ç Ç'si verilen tuzun çözünürlüğü hesaplanırken az çözünen tuzdan gelen ortak iyon miktarı ihmal edilir arkadaşlar. Çünkü az çözünenden gelen ortak iyon miktarının toplama etkisi çok çok azdır. Hemen bakıyoruz örneğimize. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız şimdi. Bakır iki sülfür tuzunun belirli bir sıcaklıkta çözünürlük çarpımı dört çarpı on üzeri eksi sekiz olduğuna göre bu tuzun aynı sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüğü ve aynı sıcaklıkta sıfır nokta bir molar bakır iki nitrat çözeltisindeki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir demiş. Hemen bakalım. Önce saf sudaki çözünürlüğünü hesaplayalım arkadaşlar. Bakır iki sülfür katımızı iyonlarına ayrıştırıyorum. Bakır artı iki ve sülfür iyonu şeklinde. Diyelim ki bakır iki sülfür X kadar iyonlaşsın. X molar oluşur. Buradan da X molar oluşur baş katsayılarına göre. K Ç Ç'sini yazalım. Bakır artı iki derişimi çarpı kükürt eksi iki derişimi. K Ç Ç değerim dört çarpı on üzeri eksi sekizmiş arkadaşlar. X çarpı X diyorum. X kare dört çarpı on üzeri eksi sekiz ise X buradan iki çarpı on üzeri eksi dört molar geliyor. Demek ki saf sudaki çözünürlüğüm iki çarpı on üzeri eksi dört molar. Şimdi aynı sıcaklıkta sıfır virgül bir molar bakır iki nitrat çözeltisindeki çözünürlüğüne bakalım. Bakır iki nitrat e, tuzu suda iyi çözünür arkadaşlar. Onu belirtelim. Suda iyi çözündüğü için tamamını iyonlaşmış gibi düşünebiliriz. Bakır artı iki ve nitrat eksi bir iyonları, nitrat iyonları pardon. Burada bakıyoruz. Ne kadardı? sıfır nokta bir molardı. sıfır nokta bir molar iyonlaşırsa arkadaşlar sıfır nokta bir molar oluşur. Buradan da sıfır nokta iki molar oluşur. Çünkü baş katsayısı iki. Şimdi bu çözeltinin içine bakır iki sülfürü atmışız. Yine bakır artı iki, kükürt eksi iki iyonlarına ayrışıyor.
Buradaki çözünürlüğüne de Y diyelim. Y kadar çözünsün. Y kadar oluşur. Y kadar oluşur. Bakıyorsunuz. Bakır artı ikiler ortak iyon değil mi? Şimdi denge sabitimi yazarken, K Ç Ç'yi yazarken o ortak iyonu da yazacağım birlikte. Bakır artı iki çarpı sülfür eksi iki. K Ç Ç kaçtı aynı sıcaklıkta? dört çarpı on üzeri eksi sekizdi arkadaşlar. Bakır yerine Y artı sıfır nokta bir molar diyorum. Çarpı Y derişimi diyorum. Şimdi arkadaşlar bulduğum Y değeri sıfır nokta birin yanında çok çok küçük geleceği için buradaki Y'yi ben ihmal ediyorum. Şimdi sayısal olarak göreceksiniz birazdan. dört çarpı on üzeri eksi sekiz eşittir Y çarpı sıfır nokta bir. Y buradan dört çarpı on üzeri eksi yedi molar geldi arkadaşlar. Bakın sıfır nokta birin yanında dört çarpı on üzeri eksi yedi çok küçük olduğu için ihmal ettik. sıfır nokta bir molarlık bir ortak iyon ne kadar etkiliyor bizi? Saf suda iki çarpı on üzeri eksi dört çözünürken sıfır nokta bir molarlık ortak iyon etkisinden dolayı dört çarpı on üzeri eksi yediye düştü arkadaşlar çözünürlüğü. Örneklerimizle devam ediyoruz. Oda sıcaklığında saf sudaki çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi yedi molar olan kurşun iki kromat tuzunun sıfır nokta sıfır bir molar sodyum kromat çözeltisindeki çözünürlüğü kaç molardır? Şimdi bana saf sudaki çözünürlüğünü vermiş. O zaman önce ne yapalım? Bir K Ç Ç'sini hesaplayalım değil mi? Kurşun artı iki artı kromat eksi iki. Ne kadarmış çözünürlüğü? iki çarpı on üzeri eksi yedi. O zaman kurşundan, kurşun artı ikiden de iki çarpı on üzeri eksi yedi oluşur. Kromat iyonundan da iki çarpı on üzeri eksi yedi molar oluşur. K Ç Ç yazalım. Kurşun artı iki derişimi çarpı kromat derişimi iki çarpı on üzeri eksi yedi çarpı iki çarpı on üzeri eksi yedi. K Ç Ç buradan arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi on dört geliyor. Şimdi ortak iyon çözeltimizi yazalım. Sodyum kromat. Sodyum kromat suda iyi çözünür sodyum iyonu içerdiği için. Ne kadarmış? sıfır nokta sıfır bir molarmış. O zaman buradan sıfır nokta sıfır iki molar oluşur. Sodyumdan, kromattan da sıfır nokta sıfır bir molar oluşur arkadaşlar. Bu çözeltimin içinde kurşun iki kromatı attım. Kurşun artı iki, kromat eksi iki iyonlarım.
Diyelim ki buradaki çözünürlüğü Y kadar olsun. Y gitti. Buradan Y oluşur. Buradan da Y oluşur değil mi? Kim ortak iyon arkadaşlar? Kromat ortak iyon. Tekrardan aynı sıcaklıkta olduğu için K Ç Ç'ye eşitliyorum. Kurşun artı iki çarpı kromat eksi iki. Buradan K Ç Ç yazıyoruz. K Ç Ç değerim kaçtı? Yazalım. dört çarpı on üzeri eksi on dörttü. Eşittir diyorum. Kurşun derişimime Y dedim. Çarpı kromata Y artı sıfır nokta sıfır bir diyorum arkadaşlar. Yine bakın sıfır nokta sıfır birin yanında bulacağım değer çok küçük olacak. O yüzden şu Y'yi ihmal ediyorum. Buradan Y çarpı on üzeri eksi iki eşittir dört çarpı on üzeri eksi on dört geliyor. Y derişimim dört çarpı on üzeri eksi on iki molar geliyor arkadaşlar. Gördünüz değil mi? sıfır nokta sıfır bir yanında çok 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 küçük bir değer. O yüzden ihmal ettik. Demek ki kurşun iki kromat tuzunun sıfır nokta sıfır bir molar sodyum kromattaki çözünürlüğü dört çarpı on üzeri eksi ikiymiş. Saf suda ne kadar çözünüyordu? iki çarpı on üzeri eksi yedi. Yani farkı görüyorsunuz ne kadar azaltıyor. Diğer sorumuza geçiyoruz. sıfır nokta sıfır bir molar sodyum klorür çözeltisinde X C L tuzunun çözünürlüğü sekiz çarpı on üzeri eksi altı molardır. Buna göre aynı sıcaklıkta X C L iyonik katısının çözünürlük çarpımını soruyor. Yani bize K Ç Ç'yi soruyor arkadaşlar. Şimdi yine ortak iyon var. Sodyum klorür katımızı iyonlarına ayrıştıralım. Biliyorsunuz sodyum klorür suda çok iyi çözünür. sıfır nokta sıfır bir molar sodyum klorür çözünüyormuş. O zaman buradan sıfır nokta sıfır bir molar oluşur. Klor iyonundan da yine sıfır nokta sıfır bir molar oluşur değil mi arkadaşlar? Biz bunu içine, bu çözeltinin içine X C L tuzunu atıyormuşuz. X C L katısını da o zaman iyonlaştıralım. X artı C L eksi şeklinde iyonlaştırdık. Görüyorsunuz klorlar ortak iyon. Ne kadarmış buradaki çözünürlüğü? sekiz çarpı on üzeri eksi altı molarmış. Demek ki sekiz çarpı on üzeri eksi altı gidince sekiz çarpı on üzeri eksi altı molar oluşur. Buradan da sekiz çarpı on üzeri eksi altı molar oluşur arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz klorlar ortak iyon. Aynı sıcaklıkta olduğu için K Ç Ç değerimizi hesaplayabiliriz. Bakalım. K Ç Ç eşittir X derişimi çarpı klor derişimi.
Yazıyorum, X derişimim sekiz çarpı on üzeri eksi altı çarpı klor derişimim sıfır nokta sıfır bir artı sekiz çarpı on üzeri eksi altı. Yine burada bakın sekiz çarpı on üzeri eksi altı on üzeri eksi ikinin yanında çok küçük olduğu için ihmal ediyorum arkadaşlar. Buradan K Ç Ç değerim sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz geliyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Belirli bir sıcaklıkta çözünürlük çarpımı bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on iki olan X Y iki tuzunun aynı sıcaklıkta sıfır virgül bir molar X N O üç çözeltisindeki çözünürlüğü nedir demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Öncelikle X N O üç çözeltimizi bir iyonlaştıralım. X artı nitrat iyonları şeklinde. Ne kadarmış derişimi? sıfır nokta bir molarmış arkadaşlar. Buradan sıfır nokta bir giderse X iyonundan sıfır nokta bir oluşur. Nitrattan da sıfır nokta bir molar oluşur. Değil mi? Bu çözeltinin içine ben X Y iki katısını atmışım. X Y iki katısını atınca X artı iki artı iki Y eksi iyonlarına ayrışır değil mi? Bunun çözünürlüğünü bilmiyorum. Zaten bana onu soruyor. Diyelim ki buradan B molar iyonlaşsın. X yazmayayım, Y de yazmayayım, karışmasın. Buradan da B molar iyonlaşır. Buradan iki B molar iyonlaşır değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz ortak iyonumuz var. Kim ortak iyon? X'ler ortak iyon arkadaşlar. K Ç Ç yazalım. X derişimi çarpı Y derişiminin karesi. Çünkü baş katsayısı iki. Onu unutmuyoruz arkadaşlar. on altı çarpı on üzeri eksi on üç şeklinde yazabilirim değil mi ben burayı? Eşittir. X gördüğüm yere sıfır nokta bir artı B çarpı iki B'nin karesi diye yazabilirim. Şimdi burada sıfır nokta birin yanında B'yi ihmal ediyorum arkadaşlar. Bakın hep katıdan, yani K Ç C'si verilen katıdan geleni hep ihmal ediyoruz. O zaman buradan iki B'nin karesi dört B kare yapar. dört B kare eşittir on altı çarpı on üzeri eksi bire bölersem on üzeri eksi on iki yapar değil mi arkadaşlar? B kare buradan dört çarpı on üzeri eksi on iki, B ise iki çarpı on üzeri eksi altı molar gelir arkadaşlar. Demek ki neymiş? Çözünürlüğüm sıfır nokta bir molar X N O üçteki çözünürlüğüm iki çarpı on üzeri eksi altı molarmış arkadaşlar.
Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Belirli bir sıcaklıkta sıfır nokta üç molar potasyum klorür çözeltisinde X C L tuzunun çözünürlüğü üç çarpı on üzeri eksi on bir molar olduğuna göre bu tuzun aynı sıcaklıktaki saf sudaki çözünürlüğü kaç molardır? Şimdi ortak iyon içeren çözeltideki çözünürlüğünü vermiş bize. Önce o çözeltimizi bir yazalım. K C L potasyum klorür katısı suda iyi çözünür biliyorsunuz. Derişimi sıfır nokta üç molarmış. sıfır nokta üç molar iyonlaşırsa potasyum iyonundan da sıfır nokta üç molar iyonlaşır. Klordan, klor iyonundan da sıfır nokta üç molar iyonlaşır arkadaşlar. Bu çözeltinin içine X C L katısını attım. X C L katısı X artı klor eksi şeklinde iyonlaşıyor. Buradaki çözünürlüğü neymiş? üç çarpı on üzeri eksi on birmiş. Yani X C L katısından üç çarpı eksi on üzeri eksi on bir iyonlaşıyorsa eğer X'ten de üç çarpı on üzeri eksi on bir iyonlaşır. Klordan da üç çarpı on üzeri eksi on bir molar iyonlaşır arkadaşlar. Şimdi bakıyorum hangisi ortak iyon? Klorlar ortak iyon değil mi? K Ç Ç değerimi yazıyorum. Önce K Ç Ç bulmam lazım ki saf sudaki çözünürlüğünü hesaplayabileyim. K Ç Ç değerim X derişimi çarpı klor derişimi şeklinde hesaplanıyordu. Verilenleri yerine koyalım. X derişimim ne kadar? üç çarpı on üzeri eksi on bir. Klor derişimim sıfır nokta üç çarpı artı üç çarpı on üzeri eksi on bir arkadaşlar. Bakın sıfır nokta üçün yanında üç çarpı on üzeri eksi on bir çok küçük bir değer olduğu için ihmal ediyorum arkadaşlar. Buradan K Ç Ç değerim dokuz çarpı on üzeri eksi on iki geliyor. Şimdi K Ç Ç değerimi bulduğuma göre X C L tuzunun saf sudaki çözünürlüğünü bulabilirim değil mi? Saf suda ortak iyon yok arkadaşlar. O zaman yazıyorum X C L katısı X artı iki klor eksi S molar diyelim bu sefer de karıştırmayalım. S molar iyonlaşırsa S molar oluşur. Buradan da S molar oluşur. K Ç Ç neye eşit olur arkadaşlar? S kareye eşit olur değil mi? S kareye eşit olur. dokuz çarpı on üzeri eksi on iki eşittir S kare. S buradan üç çarpı on üzeri eksi altı molar gelir arkadaşlar. Bakın saf suda çözünürlüğü üç çarpı on üzeri eksi altı molar bulduk. Ama ortak iyon içeren potasyum klorür çözeltisindeki çözünürlüğü kaçmış? üç çarpı on üzeri eksi on birmiş. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar.
Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Kurşun iki kromat tuzunun aynı koşullardaki saf aynı koşullarda saf sudaki çözünürlüğü sıfır nokta sıfır bir molar sodyum kromat çözeltisindeki çözünürlüğünün kaç katıdır demiş. Yine aynı şekilde hem ortak iyondaki hem de saf sudaki çözünürlüğünü hesaplayacağız arkadaşlar. Önce saf sudaki çözünürlüğüne bakalım. Saf sudaki çözünürlüğüne bakalım. Kurşun iki kromat, kurşun artı iki ve kromat iyonlarına ayrıştı. Diyelim ki X molar iyonlaşsın. X molar oluştu. X molar oluştu arkadaşlar. K Ç Ç'yi yazalım. Kurşun artı iki çarpı kromat eksi iki. Yazıyoruz. K Ç Ç değerim kaçtı? Şurayı ben on altı çarpı on üzeri eksi on dört şeklinde yazsam daha güzel olur sanki. on altı çarpı on üzeri eksi on dört eşittir x çarpı x. X kare eşittir on altı çarpı on üzeri eksi on dört. X buradan on altı, dört çarpı on üzeri eksi yedi gelir. Değil mi arkadaşlar? dört çarpı on üzeri eksi yedi molar gelir. Şimdi saf sudaki çözünürlüğünü bulduk. Ortak iyon çözeltisini içeren çözeltideki çözünürlüğüne bakalım. Şöyle ortak iyon diyelim. Sodyum kromatı yazıyorum. iki sodyum iyonu artı kromat iyonu arkadaşlar. Şu parantezleri de hep yazmayı unutuyorum. Ne kadarmış? sıfır nokta sıfır bir molarmış. O zaman buradan sıfır nokta sıfır iki molar iyonlaşır. Buradan da sıfır nokta sıfır bir molar oluşur arkadaşlar. sıfır nokta iki molar oluşur. Şimdi bu çözeltinin içine kurşun iki kromatı atıyoruz.
Diyelim ki burada Y kadar iyonlaşsın. Buradan da Y kadar iyonlaşır. Buradan da Y kadar iyonlaşır. Kromatlar ortak iyon görüyorsunuz ki. Yazalım K Ç Ç'ye. Y çarpı sıfır nokta sıfır iki artı Y gelir değil mi? Bu Y'yi yine ihmal ediyorum. Çünkü çok küçük değer gelecek. Aynı sıcaklık dediği için K Ç Ç değerimi eşitleyebiliyorum arkadaşlar. sıfır nokta sıfır bir olacak. Pardon. Şurası on altı çarpı on üzeri eksi on dört eşittir Y çarpı on üzeri eksi iki diyelim. Y'yi buradan on altı çarpı on üzeri eksi on iki molar bulduk değil mi? Şimdi X derişimi dört çarpı on üzeri eksi yedi iken Y derişimi on altı çarpı eksi on iki molar. O zaman X'i Y'ye oranlayalım. Kaç kat olduğuna bakalım. dört çarpı on üzeri eksi yedi bölü on altı çarpı on üzeri eksi on iki. Buradan ne gelir arkadaşlar? bir bölü dört çarpı on üzeri beş gelir. bir bölü dört sıfır virgül yirmi beş yaptığına göre o zaman yirmi beş bin katı çıkıyor değil mi? yirmi beş bin kat. Görüyorsunuz ne kadar fazla. Ne yaptığımıza tekrar bakalım isterseniz. Kurşun iki kromatta X molar iyonlaştı dedim. E, saf suda X'e X ayrışır. K Ç Ç değeri X kare eşittir. Burada saf sudaki çözünürlüğünü bulduk. Sonra ortak iyon içeren sodyum kromat çözeltisine atınca ne olur ona baktık. sıfır nokta sıfır bir molarmış. Burası baş katsayısından dolayı sıfır nokta sıfır iki oldu. Kromat yine sıfır, sıfır nokta sıfır bir olarak kaldı arkadaşlar. Ortak iyon içeren çözeltimdeki ortak iyonum kromat. Y artı sıfır nokta sıfır bir dedim. Yine e, katıdan geleni ihmal ettim. Çok küçük değer çıkacağı için. Ki zaten bakın on altı çarpı on üzeri eksi on iki çıktı. Yani on üzeri eksi ikinin yanında çok çok küçük bir değer. Sonra bu ortak iyon içeren çözeltideki derişimimi ben on altı çarpı on üzeri eksi on iki molar olarak buldum. Ve ikisini birbirine oranladım arkadaşlar. Son sorumuza geçiyoruz. yirmi beş santigrat derecede saf su ile hazırlanmış yüz litre on üzeri eksi iki molar baryum nitrat çözeltisinde en fazla sıfır nokta iki yüz otuz dört miligram baryum sülfat çözülmüştür. Buna göre baryum sülfat katısının aynı sıcaklıkta çözünürlük çarpımı nedir diyor arkadaşlar. Bakalım isterseniz birlikte. Şimdi öncelikle bu sıfır nokta iki yüz otuz dört miligramı bir grama çevirelim.
iki yüz otuz dört çarpı on üzeri eksi üç miligram. Bine bölersek iki yüz otuz dört çarpı on üzeri eksi altı gram geldi arkadaşlar. Şimdi saf suyla hazırlanmış yüz litre on üzeri eksi iki molar baryum nitrat çözeltisinde iki yüz otuz dört çarpı on üzeri eksi altı gram çözünüyormuş. Yani yine bir ortak iyonum var görüyorsunuz. Baryumlar ortak iyon. Buna göre baryum sülfatın K Ç Ç değerini soruyor bana. Şimdi buradan gramını vermiş, litreyi vermiş, bir derişim bulabilirim sanki ben. Bir derişimine bakalım önce. Mol hesaplayalım. Derişim bulabilmem için ne lazım bana? Molarite eşittir M bölü V mol lazım. bir mol baryum sülfat. Burada verilen değerlerle hesapladığımız zaman iki yüz otuz dört gram geliyor arkadaşlar. O zaman iki yüz otuz dört çarpı on üzeri eksi altı gramı kaç moldür desem? Buradan on üzeri eksi altı mol geliyor. Molünü biliyorum, hacmini biliyorum. O zaman derişimini hesaplayabilirim. on üzeri eksi altı bölü yüz litre. Zaten litre cinsinden alıyorduk. O zaman on üzeri eksi sekiz molar geldi derişimi arkadaşlar. Şimdi yazıyorum. Baryum nitrat. Baryum artı iki artı iki mol nitrat iyonuna ayrışır. Buradaki derişimi neymiş? on üzeri eksi ikiymiş. on üzeri eksi iki molar iyonlaşırsa buradan da on üzeri eksi iki molar iyonlaşır. Buradan da iki çarpı on üzeri eksi iki molar iyonlaşır arkadaşlar. Biz ne attık içine? Baryum sülfat attık. Baryum sülfat daha az çözünen bir tuz. Baryum artı iki, sülfat eksi iki iyonlarına ayrıştı. Ne bulduk derişimin çözünürlüğünü ne kadar bulduk? on üzeri eksi sekiz molar bulduk. Burası da on üzeri eksi sekiz molar olur. O zaman baryum da on üzeri eksi sekiz molar olur iyonu. Sülfat iyonu da on üzeri eksi sekiz molar olur. Bakıyorsunuz baryumlar ortak iyon değil mi? Şimdi K Ç Ç yazalım. Baryum derişimi çarpı sülfat derişimi. Baryum iyonunun yerine on üzeri eksi iki artı on üzeri eksi sekiz yazıyorum arkadaşlar. Çarpı on üzeri eksi sekiz molar. on üzeri eksi sekizi on üzeri eksi ikinin yanında ihmal ediyorum. Buradan K Ç Ç değerim on üzeri eksi on geliyor arkadaşlar. Şimdi yine bakalım isterseniz. Önce miligram cinsinden verdiği gramı grama çevirdim kütlesini. Grama çevirdikten sonra litreyi biliyorum, gramı da biliyorum. Dedim ki derişim bulabilirim ben. Çözünürlük sonuçta derişim bulmam gerekiyor. bir mol baryum sülfat iki yüz otuz dört gramsa dedim. iki yüz otuz dört çarpı on üzeri eksi altı gramı kaç moldür? Buradan on üzeri eksi altı mol bulduk.
on üzeri eksi altı molü yüz litreye böldük ve derişim bulduk on üzeri eksi sekiz molar şeklinde. Demek ki baryum sülfatın çözünürlüğü on üzeri eksi sekiz molarmış baryum nitrat çözeltisinde ortak iyonda. Sonra iki çözeltideki ortak iyonumu belirledim. Ve buradan K Ç Ç hesapladım arkadaşlar. Ortak iyon ile ilgili hesaplamalarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin.